Merhaba Koç ve yükselen Koç burçları. Eylül ayını değerlendireceğiz şimdi sizlerle. Aslına bakarsanız Eylül ayı hepimiz için biraz değişken enerjilere sahip bir ay olacak. Ama güzel bir şey söylemek gerekirse artık biraz daha toparlandığımız, yavaş yavaş işleri yoluna koyduğumuz, e, tamamlanması gereken işlerimizi tamamla, tamamladığımız ve bitirdiğimiz de bir ay olacak diyebilirim. Çünkü birçok gezegen için gerileme süreci bitecek. E, artık geçmişten gelen konular e, umuyorum ki birçoğumuz için çözüme kavuş, kavuşuyor olacak e, ve bunlar gibi. Öncelikle bu ay e, bir yeni ay, güneş tutulması, bir de ay tutulması var. Öncelikle güneş ve ay tutulmalarından bahsetmek istiyorum bilmeyenler için. Her güneş tutulması aslında bir yeni aydır. Ee, çok yoğun bir yeni ay enerjisi olur. Her ay tutulması da aslında bir dolunaydır ve turbo dolunay gibi bir durum olur. Yani beş dolunay gücünde olur ay tutulmaları. Güneş tutulmaları biraz daha etkisini uzun vadeye yayarak gösterir. Ee, yani herhangi bir konuda yeni bir başlangıç söz konusu olacaksa tutulmayla birlikte önümüzdeki altı ay içerisinde sonuçlarını alabiliriz. Hatta bazen daha da geç alabiliriz. E, dolunayda ise tam tersi bir durum vardır. Çok hızlı çözümler getirir dolunaylar, yani ay tutulmaları. E, hemen takip ettiği hafta içerisinde ya da o ay içerisinde en geç o konu çözülmüş olur. Her yeni ay yeni bir başlangıç, yeni bir sayfadır. Her dolunayda bir bitiştir. Çözülmesi gereken konuların artık çözülmesi gerekliliğine vurgu yapar. Ee, kararsızlıklarımız biter. Artık bir karar vermek durumunda kalırız. Çözülmesi gereken konular önümüze gelir. Bitirilmesi gerekenler biter, gider şeklindedir. Şimdi bu ayda da bir güneş tutulması ve bir dolunay var. Öncelikle bu aya e, Güneş ve Neptün karşıtlığıyla başlıyoruz. Arkasından Güneş ve Mars birleşimi ve Güneş'in Plüton'la yaptığı bir üçgen var. Dolayısıyla ayın böyle ilk on beş günü biraz huzursuz, sabırsız, e, yoğun enerjiler altında hissettiğimiz, hayal kırıklıkları yaşıyormuşuz gibi düşündüğümüz, yani hiçbir şey sanki istediğimiz gibi gitmiyor, neye elimize atsak bir problem çıkıyor, hep böyle bir yıkıcı etkiler altındaymışız gibi bir hisle başlayabiliriz ama ayın on beşinden sonra dediğim gibi yavaş yavaş artık toparlanmaya başlayacağız.
Ee, öncelikle Venüs altı Eylül tarihinde ileri hareketine başlamak için durağanlaşacak. Venüs'le ilgili olarak geçen videolarımızda da e, birçok yerde de okumuşsunuzdur. İşte estetik, güzellik, sosyal ilişkiler, maddi manevi tüm konularla alakalı gerileme süresinde herhangi bir işe başlamayın demiştik. Gerileme artık bitiyor. Fakat e, durağanlaşacak ve yeniden ileri hareketine başlayacak. Yine de o ilk, yani Eylül'ün ilk haftası e, yeni bir şeyler yapmamaya çalışalım. İkinci haftasından itibaren artık yeniden planlarımızı eskisi gibi devam ettirebileceğiz. Venüs Aslan Burcu'nda ileri hareketine başlayacak ve Aslan Burcu'nun son derecelerine kadar gelecek. Ay sonuna kadar. Ekim ayında da tekrar Başak Burcu'na geçecek. Ee, bununla birlikte Başak Burcu'nda güneş tutulması gerçekleşiyor. Sizin altıncı evinizi kapsıyor bu. Ee, bu güneş tutulmasında size neler olacak onları söyleyelim. Öncelikle hizmet ettiğiniz veya hizmet aldığınız konularla alakalı yeni geniş, gelişmeler söz konusu olabilir bu aydan itibaren. Ee, hizmet ettiğiniz alanda bir değişiklik olabilir. Mesleki bir tercih yapmak, yeni bir sayfa açmak isteyebilirsiniz. Görev değişiklikleri söz konusu olabilir. Sağlığınızla alakalı yeni bir süreç gündeme gelebilir. Ee, bir süredir sağlık problemleri yaşıyorsanız bunların önümüzdeki altı ay içerisinde artık çözüldüğünü, biraz daha rahatladığınızı fark etmeye başlayabilirsiniz. Daha detaycı, daha iyimser olduğunuz bir süreç olacak diyebilirim. Bu güneş tutulmasıyla birlikte iki bin on altının ilk aylarına kadar bu konular gündeminizde olacak. Zaten Jüpiter de sizin bu konularla alakalı olan evinizde hareket ediyordu. Dolayısıyla burayla ilgili kesinlikle bir şeyler bekleyin, yenilikler bekleyin, büyüme ve gelişme bekleyin derim. Bununla birlikte on yedi Eylül tarihinde Merkür gerilemeye başlayacak. Merkür Terazi burcunda gerileyecek. Sizi hangi alanlarda etkileyecek? İş ortaklıkları, evlilikler, aşk ilişkileri, açık düşmanlıklarınız, e, mesleki seçimlerinizle alakalı danışmanlık işi yapıyor olabilirsiniz. Örneğin e, kişisel gelişim, danışmanlık vesaire bu tarz işlerle ilgileniyorsanız biraz işlerinizin durulduğu, evliliğinizde bazı yanlış anlaşılmaların, problemlerin yaşandığı, geçmiş konuların gündeme yeniden getirildiği, çözülmeye çalışıldığı, biraz zorlayıcı, rehavetli bir dönem olabilir. İş ortaklıklarınız varsa bunlarla ilgili bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz. E, işiniz çok durgun gidebilir.
Bu dönemde kesinlikle anlaşma yapmamalıyız. Merkür'ün temsil ettiği konular iletişim, ulaşım, sözleşmeler, anlaşmalardır. Yazılı veya sözlü bir söz vermek, yeni bir işe başlamak. E, yedinci evin konuları da bu konularla alakalı olduğu için bir de Terazi burcunda gerçekleşince özellikle sanatçılar, danışmanlar, e, politikacılar veya işte e, yurt dışı ile alakalı olarak işler, diplomatlar, avukatlar, yani bu tarz işlerde de sonuçta çalışanlar yine bir yerde e, mesela avukatlar hukuksal danışman sayılıyorlar neticede. Dolayısıyla bu konularda da dikkatli olmanızda, yeni bir işe başlamamanızda fayda var. Merkür gerilemesi üç hafta sürecek. Bir haftada gölgesi sürer. Yaklaşık bir ay, yani on dokuz yirmi yirmi beş Ekim'e kadar yeni bir adım e, atmamaya çalışalım. E, bunun haricinde Satürn Yay burcuna geçiyor on sekiz Eylül tarihinde yeniden. Biliyorsunuz Aralık ayında zaten Satürn Yay burcuna geçmişti. Fakat sonra gerilemeye başladı ve e, gerileyerek tekrar Akrep burcuna geçmişti. Bu da aslında özellikle sizlerin sekizinci eviyle alakalı konuları, yani hukuksal konular, ortak kaynaklar, eşten gelen, mirastan gelen paralar veya endişeleriniz, korkularınız, bazı derin düşünceleriniz, intikam alma isteğiniz gibi hislerinizi yeniden gündeme getirmiş olabilir, yeniden depreştirmiş olabilir. Son üç dört aydır bunlarla alakalı baskı hissediyor olabilirsiniz ya da geçmişten bu konularla alakalı yeniden bir şeylerle yüzleşmek zorunda kalmış olabilirsiniz. Ama artık bunları çözmüş, tamamlamış olabileceğinizi düşünüyorum. Satürn tekrar Yay burcuna geçiş yapacak. Bir daha da Akrep'e geri gelmeyecek. Umarım dolayısıyla bu saydığım konularla alakalı durumları tamamen çözmüş, bitirmişsinizdir. Ve ortak kaynaklarla alakalı konularda, miraslarla alakalı konularda tamamlanması gereken konularda tamamlanmış olacaktır. Satürn Yay'a geçtikten sonra yavaş yavaş bir toparlanma olacak bu konularla ilgili. Satürn Yay'dayken sizin dokuzuncu evinizde hareket ediyor olacak. Dolayısıyla uzun seyahatleriniz, özellikle yurt dışı seyahatleriniz, uluslararası bir firmada çalışıyorsanız yabancılarla olan ilişkileriniz, ticaretle uğraşıyorsanız ticari ilişkileriniz veya ticari mali durumunuz, eğitim hayatınız, kurs hayatınız, inançlarınız gibi konularda sınanacağınız bir süreç başlıyor yeniden. E, bu konularda dikkatli olmalısınız. Satürn burada yapmanız gerekenleri, sürekli ertelediklerinizi çaba ile size yaptırmak için sizi bu konularda biraz yoğunlaştıracaktır. Örneğin e, bir eğitim alıyorsanız, eğitiminiz devam ediyorsa E, çok çaba sarf etmezseniz eğer sınıfı geçemezsiniz gibi düşünebilirsiniz. E, Satürn'ün olduğu yerde ödül mutlaka çok güzel gelir ama çaba varsa ödül gelir. Satürn oradan çıkarken size diyecek ki bakalım bu konularda sen neler neler yaptın, ödevlerine bakayım. Ödevlerinizden peki ile geçerseniz ödülleri de böyle bol bol güzel güzel alabilirsiniz. Bununla birlikte e, Güneş yirmi üç Eylül'de Terazi burcuna geçiş yapacak. Artık sonbahara girdiğimiz e, biraz daha güzel günler. Yavaş yavaş insanlar tatilden dönecek. Yeniden sosyalleşmeye başlayacağız. İşimizde gücümüzde olacağız. E, daha sosyal olduğumuz, Venüs de düzeldiği için terazinin yönetici gezegeni, daha sosyal, daha güzel, yeni planlar yaptığımız bir zaman dilimi karşımızda olacak. Özellikle kendimizle ilgili, estetikten tutun da her türlü kişisel bakıma kadar hani yeni bir yıla giriyoruz, ben de yeni bir ben yaratayım gibi bir istek söz konusu olabilir. E, saç boyatmak, imaj değişikliği vesaire. E, bununla birlikte Güneş'in teraziyle, terazideki kuzey ay düğümüyle bir birleşimi söz konusu olacak yirmi dört Eylül'de. Bu kadersel bir dönüşüme işaret ediyor olabilir sizin için. E, kişisel haritalarınızda terazi hangi eve denk düşüyorsa o evle alakalı konular gündeminize gelebilir ve kadersel dönüşler yaşayabilirsiniz. Genel yükselen koç olarak baktığımızda haritanızda terazi yedinci evinize denk geliyor. Yani evlilikler, ikili ilişkiler, aşk evlilikleri, iş ortaklıkları gibi konulara denk geliyor ve mesleki kariyer tercihleriyle alakalı konulara denk geliyor. E, ve güne şey ay tutulması yirmi sekiz Eylül'de gerçekleşecek Koç burcunda, yani sizin burcunuzda gerçekleşecek. Dolayısıyla siz tek bir alanda değil, birçok alanda bitiş baş, e, yaşayabilirsiniz. Zaten güneş tutulmasıyla birlikte e, yeni bir başlangıç söz konusu olacak. Artık ay tutulmasıyla birlikte siz de o yeni başlangıçlara uyumlanabilmek için bazı şeyleri bitirebilirsiniz. Hayatınızda genel olarak çözümlenmesi gereken konular her neyse çok hızlı bir şekilde çözüme kavuşacaktır. Bu çözüm duruma göre değişir. Yani o an için belki çok olumlu gelmeyebilir. Örneğin işten çıkartılabilirsiniz hiç beklemediğiniz bir şekilde, ama uzun vadede daha sonra öyle bir iş bulursunuz ki iyi ki beni buradan çıkartmışlar da buraya girmişim dersiniz. Yani e, o yüzden ay tutulmaları da hani illa kötü olacak diye bir şey yok. Sürece güvenelim, akışa güvenelim. Her şey neticede bütünün ve bizim hayrımıza işliyor evrende. Bunu unutmayalım asla.
Dediğim gibi bu ay tutulmasıyla birlikte hayatınızın birçok alanında e, bitişler, hızlı bitişler, çözülmesi gereken konular hızlıca gündeminize gelecek ve çok yoğun enerjiler altında olduğunuz bir hafta yaşayacaksınız. yirmi sekiz Eylül haftasında ay tutulmasıyla, ay tutulmasından itibaren gerçekten çok yoğun, sabırsız enerjiler hakim olacak. Biraz agresif enerjiler hakim olacak. Uranüs zaten sizin burcunuzda, yönetici gezegeniniz Mars Başak Burcu'nda, fazlasıyla eleştirel bir burçta. Jüpiter zaten Başak'ta birçok şeyi çoğaltmaya meyilli. Merkür gerilemesi bir taraftan söz konusu. Dolayısıyla ciddi şekilde yanlış anlaşılmalara, yanlış anlamalara, fevri girişlere, dalgalanmalara müsait bir zaman dilimi. Aman kimsenin kalbini kırmadan, e, yanlış anlaşılmalara sebep olmadan sakin bir şekilde ayı atlatalım. Ama hani e, psikolojik durumlarını haricinde de genel etkiler, hayatımıza etkileri olarak da e, dediğim gibi ayın ikinci yarısından itibaren aslında özellikle Ekim gibi yavaş yavaş bir toparlanma başlayacak diyebilirim. Genel olarak Eylül ayı için sizlere söyleyeceğim, yani üstünü çizeceğim konular, altını çizeceğim konular daha doğrusu bunlar. Tabii ki ay içerisinde başka birçok görünüm var ama bunları zaten haftalık olarak detaylı bir şekilde burcunuza göre yorumluyorum. Blogumdan da takip edebilirsiniz. Buradan da yine haftalık videolardan takibini yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım hayallerinizin gerçekleştiği güzel bir ay geçirirsiniz. Hoşça kalın.